Again. Diyelim Jagerman uzun bir aradan sonra videosunu batlatmış. Bu ödül alacağız diye ya bunlar. <laughs> Make Twitch great again. <laughs> Woo! Dur şu kameramı olmayan bir yere koyayım. Şurada kamera kullanılmıyor ya. Buradaki kamera kullanımı az yani. Ben Twitch'te bunu fark ettim. Yeni yayıncılara önerimdir. Kamerayı buraya alsınlar. Yüzdesi olarak az bir kamera kullanımı olan bölge yani. Size özgü olsun istiyorsanız bence düşünülebilir yani. Oğlum Tekvan Samet'e de benziyor lan. Oydi. Dur bakayım. Vallahi Tekvan Samet'e benzettim ha. Samet ortağım var ya.
Abi bu
Vallahi Samet ortağıma benziyor lan.
Bu ne? Bu nasıl bir
Çıkabilir. Allah belanı versin.
At girdi içeri. Allah belamı versin bu sefer at. Yemin ediyorum at.
Yok hareketi izle.
Bunu da aldım. Şunlar var aslında. Pirzola sattım 12. Senin ananı
Arkaya yatıyor mu? Yatıyor. Hadi ben gittim. Çok yatıyormuş.
Nereye gitti lan adam?
Ya şapkın.
120.
Vurursun lan. Allah kahretsin. Aha aha. Evet evet evet.
Bu da oyunu en iyi denimli.
Astro Kemal kola yaklaşıp Astro koldan çık de koldan çıkıyor.
Astro koldan çık.
Gel lan.
Binme, binme, binme. Gel. Atın arkasına geç. Şuraya. F'ye bas.
Lan bunun klibini alın. Sonra bir de maçtan sonraki kliple editçiler şey yapar. Okay. Bugün e-sporcu tokatlıyoruz. Ben oyun yapıyorum abi. Ben oyun yapıyorum. Mocha katafi kota şatata. Atiko marakara. Ben burada yokum. Ben burada yokum.
Yapma! Yapma! Duvar niye korumuyor?
Benim arkamdaki adamlar ne yapıyor acaba? Ekmek almaya mı çıktınız oraya siz longa? Nereye çıktın?
Abi kadın doğru söylüyor.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3.
Birader anı öyle bir andır ki söyleyecek hiçbir sözüm kalmaz.
Bir tane site var. 3 tane A var.
O hanım siyah bir şey aldım.
Ne yapıyorsun lan? Ona bıçak atma.
Ne bileyim oğlum, atom bombası atmış. Ne bileyim.
Bu kolundan boğazıma sarıl bak, sarıl boğazıma. Hani böyle boğma var ya, sıkıyor böyle ya, bir baktım hayaları burada.
Okay, no.
Bu karı hemen yatağı istiyor babe. Yani I'm sorry, belli tipinden yani. Boring falan, içki miçki. Ama güzel kız ha. Bana ayarlasana. Babe, bana ayarlasana. Ha?
That's pretty cool.
Yapma, banlanırız.
Ya dayak yememek için yengeden Chips abi bak. Bir şey diyeceğim. Yengeden dayak yemeyeyim diye yapma banlarınız yalanı da yani. Yani şimdi
Tiplere hayır.
Gerçekten ya.
Bakıyorsun öyle yine mağrur. Karı istiyor, hemen istiyor, erkeği istiyor çünkü.
So I go to like
Rave parties, house parties, festivals, bu karı kesin sikik.
Ağırlık. Biraz zayıfız ama bu kadar. Bu ne oğlum?
Evladım, benim de bir tane krallık vardı.
Keşke bir silah alsaydım. Ben silah almaya gidiyorum. Dıt dırıt, dıt dırıt, dıt dırıt, dırıt dırıt dırıt.
Onunu satayım.
Devam.
Komutanım ben de diyorum bu gavur neden ölmüyorum ya sen kafasına bak. Şuna bir vursana ya, bir tıklasana şunu. Allah Muhammed aşkına ya. Ananın.
Kumandanım adamı niye mındar etti?
Amına koyayım, kafaya tıkla dedim, mındar oldu adam. Bir dakika.
Elin lan, elin lan.
Ben bunu halledeceğim, tamam.
İşte konuşuyorum ya bir de. Hani baskın yememek için ki az önce yedim. Duydular. Abi iyi misin abi?
Hadi bakalım. Tamam, elleme. Nasıl yani? Ne demek yani bu?
Nasıl? Ne demek bu ya?
Bu ne abi?
Like you cut G.
Nereden geliyor?
Ne oluyor oğlum?
Oynadığın kolu
Bu benden de buna ya. Bundan da bana F1'li. Hadi ya, bana da bundan ya. Bundan ya. Vallahi diyorum ben manyak oynarım bunu ya. Ben F1'ciyim, ayarlayayım. Kim onu dedi dur. Macau. Bir siktir git oğlum ben de. Elle tutulur biri yazsa yine inanacağım. Bir şey muhabbete gireriz, sohbete gireriz de. Macau diyor ben F1'ciyim diyor. Yo alacağız bundan, valla bundan almam lazım benim. Ben yeni sene bunu oynamam lazım. Bunu ocağa kadar bundan almam lazım.
Kolu gösterir misin rica etsem? Ya yarışın ortasında. Devam.
Aa bu ne lan?
Adam <laughs> siktir. Oğlum adam beyit bırakmış amına koyayım.
Gel buraya. Pingim benim bayağı düşük. Konsol aç. E tuşuna bas. ESC'nin altına bas.
Bastım.
Açıldı mı konsol?
Evet.
Oraya demos yaz. Pingini bir düzeltelim.
Buradan geldik. Buradan başa dönüyorum. Bu taraftan.
Bu oyun sarıyor mu lan chat bu oyun? Bu oyuna diyor ki video oyun. Sen bu oyunda diyor boss kesiyor, ben sana diyor abonelik hediye edeceğim diyor. Öyle herhalde zor mor bir şeymiş bu. Ben bitiririm ki bir saat yarım saatte bitiririm ben bu oyunu.
Ne oluyor burada?
Sarmıyor mu? E battı, Sony battı o zaman. <laughs> Sony battı, sarmıyorsa bu. Aga bunda büyük ihtimal Jurox'la ben kapışırız amına koyayım.
Ya siktir git sen nereden kapışıyorsun ya?
Oğuzhan'a yaklaş. Dile benden ne dilersin.
Hackerman. He's the most powerful hacker of all time.
Ne gülüyorsunuz lan? Götler. Ne gülüyorsunuz oğlum, anlamam. Hızlı, gayet hızlı. Oğlum babam böyle böyle basıyor. Ben en azından parmakların hepsini kullanıyorum ben.
Day 2.
Tamam, gel şimdi. 51 DKS kelime yazabiliyorum. 151 yazıyorsun. 151 de abartı. O da abartı aga, o da net abartı yani. Net abartı. Buyurun buyurun buyurun. Jagerman. Orospu buraya böyle edit medit yap. Benim kanala edit yapsana bir de komik anlar editi. Nerede benim kanalda videolar falan nerede? Nasıl gidiyor videolar bakalım? Ananı satayım. Oğlum kanalda hiç olmadığı kadar dolu lan. Buralar daha bir hafta ha. Cyberpunk'ı bitireceğiz. Bitireceğiz oğlum ya. Şu hafta biraz yoğunum, ondan dolayı bitiremiyoruz şu anda. 25 saat oynadık. 15 az bir şey kaldı yani. Çoğu gitti, azı kaldı, onu söyleyeyim. Bitireceğiz ama bizimki en farklı sonda bitiyor. <laughs> Öyle diye bir de yayıncı. O benimki var ya en böyle %1'le bitti. %1, %1'le. Kimse bitirmemiş. Benimki en iyi, en iyi benden izle. <laughs> Onun yarışı geliyor. Detroit zamanında vardı bu yarış. O cevap orada bir verdim cevabı %01 diyor. Bir ben vermişim bir. Bir